Merhaba arkadaşlar, ben Sabri, agunzagun Gaming'in başka bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'te kaldığım yerden devam ediyorum. Bu sefer ne oynuyorum? agunzland'i oynuyorum bugün. Eğer bir düzene oturtmaya, daha doğrusu bir düzene oturtabilirsem, cumartesi pazar yüklüyorum genelde videoları, biliyorsunuz. Cumartesileri sizin haritalarınızı, pazarları agunzland'de oynamayı planlıyorum. Belki pazarları eğer çekersek agunzland yerine multiplayer'da olabilir. Minecraft multiplayer biliyorsunuz, Cihan'la oynuyorduk. Te ne günlerde değil mi? Uzun zamandır oynamıyoruz. <laughs> Neyse, şimdi biz agunzland'e açalım, açalım, açalım. Bu arada ben yanlışlıkla <laughs> 1.2'ye yükselttim oyunu. Yalnız Optifine'ın falan daha şey çıkmadığı için siz söyleyin. <coughs> Optifine'ın falan sus lan. Optifine'ın 1.2 versiyon çıkmadığı için, daha doğrusu 1.2 ile uyumlu versiyon çıkmadığı için tekrar lan kes çeneni 1.1'e düşürdüm. Optifine'ın 1.2 ile uyumlu versiyon çıkana kadar böyle idare edeceğiz. Sus lan, kafanı gözünü yaracağım şimdi ha. Şimdi en son ne yapıyorduk biz? Iron ingot'umuz olmuş. Ne güzel. Şimdi o Iron ingot'la şey yapalım. Odunumuz var mı? Çıbık var. Tamam. Hemen şuradan kendimize Iron Sword yapalım. Tabii iki çubukla Iron Sword olur mu? Olmaz. O yüzden böyle yapıyoruz. Bunu böyle kürek şimdilik yeterli. Başka ne yapabiliriz? Gerekli olabilecek Iron, bir tane daha, aman lan bir tane daha diyorum. Bir tane daha yapalım. Yedekte kalsın. Tabii şeye koyacağım, sandığa koyacağım. Bunu lan kes çeneni. Başka ne yapabiliriz? Başka da bir şey yapmaya gerek yok herhalde şimdilik. Sanırsam, bilmiyorum. Sarhoştum, hatırlamıyorum. Seed'i atalım canım. Sen gel. Seed defol git, istemiyorum seni ya. Bak hala geliyor. Defol. O ne biçim havlama lan manyak. Ya. Al seed ye. Ve işte arkadaşlar, yani gördüğünüz üzere 1.1'e aman düşürdüm. Ve Gordon Freeman gitti. <laughs> Her neyse, biz şimdi aksiyondan aksiyona koşuyorduk. Tabii ne aksiyon ne aksiyon şimdi.
Aa, köpek. Köpük. Köpük. Şimdi benimki niye gelmiyor lan benimle? Doğru, oturuyordu. Otururken köpek nasıl gelsin ya? Oturan köpek ne ısırmaz, öyle bir şey yoktu, gel. Gel lan. Yalnız kullandığım texture pack'te tasması olup olmadığı belli olmuyordu. Bunda çok da iyi belli oluyor. Çok da iyi güzel belli oluyor. Bir dakika, ben aksiyona şurada bir yerde giriyordum ya. Burada bir yerde aksiyon vardı. Yo. Sizden et çıkmıyor değil mi? Ulan yaratık sesi var, yaratıkların kendisini de istiyorum ben. Bir tane creeper geldiydi. Bir tane creeper ya, buralarda bir yerdesiniz biliyorum. Biliyorum buradasınız, çekil be. Bence buraya gelmeyin. Burada pis şeyler olacak. Burada çok kötü şeyler olacak, koyunlar. Ya illa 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 bana kazmanı çıkar diyor. İlla bana kazma küreğini koy cebine, kazmanı çıkar diyor. Ananı avradını bacını. Direkt mağaranın içine düştüm ya. Yok böyle bir şey. Oha, direkt monster spawner var. Hoş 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 hoş. Hoş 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 hoş. Lan bunlar bana nereden vuruyor? Ben öldürüyorum bunları. Direkt nereye düştüm ya? Ananı bacını ya. Şansıma. Ho ho lan. Ya nasıl öldüm? Ya yok böyle bir şey ya. Aa, köpek hala benimle yaşasın. Ben nasıl öldüm ya? Çekil ya. Köpek seni. Bir dakika. Meşale, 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 odun. Şundan bir de şunu alalım. Bunlar lazım olacak. Şimdi gidebiliriz köpek, gel. Gel benimle köpek. İntikamımızı almaya gidiyoruz. Hadi. Direkt herhalde spawner'ın olduğu yere düştüm sanırım. Emin değilim, sarhoştum, hatırlamıyorum. Oha köpek, ne yapıyorsun? O benimle niye gelmedi? Aşağı aşağı gelmiyor mu köpekler? Köpekler aşağı gelmiyor mu? Yalnız düştüğüm yerin... Allah'ım ya.
Şey kendime merdivenimsi bir şey yapsam diyeceğim de. Ah, ah. Ho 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 ho. Ben şuradan geldim sanırım. Şimdi. Ha tamam. Evet. Evet. Şimdi oldu. Şimdi burayı nasıl yapabilirim? Şimdi burayı nasıl düzene sokabilirim? Onu buraya giriş çıkışımı nasıl rahat yapabilirim? Ha evet. Evet işte böyle. İşte böyle, işte böyle, işte böyle, işte böyle. Ye ye ye. Al. Gel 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 gel, buradayım. Al al, koluna koluna, bacağına bacağına, geber. Geber geber. Bir dakika, sesini kısayım ben bunun. Ben bunun sesini kısmamışım. Vö vö diye sesler şey oluyor. Müziğin sesini de şöyle açalım. Müziğin sesi niye kısık ya? Ben müziğin sesi kısık oynayamam. Kısık oynayamam. Ha şimdi daha iyiyiz. Şimdi çünkü rahatsız etti lan beni. Şey sesi bildiğin. O seslerden rahatsız oldum ya. Hı. Ulan böğürmeyin siz de. Lan köpek sen ne yapıyorsun? İşim bit. Ya ne yapıyorsun manyak? Sövdürtme bak kendine. Çekil. Ya ben bu köpeğe söveceğim, ittiriyor beni. Gece oldu sandım ya. Gece olmamış. Şimdi oraya gitmek istiyorum ama korkuyorum. Evet. Ayrıca gündüz vakti Enderman çıkan bir yerde yaşıyorum arkadaş ya. Bir dakika, ben domuz mu gördüm yoksa köpek mi spawn olmaya çalıştı yanıma? İkincisi daha büyük bir ihtimalmiş gibi görünüyor ama. Getting wood mu? Ha doğru. 1.1 tekrar kurmuştum. Evet. Unuttum. Unuttum onu. Getting Wood'u alalı ne kadar oldu? Koyun sen biliyor musun? Kaçma. Ne kadar oldu söyle. Sen uzun zamandır bu haritadasın. Biraz önce sen buraya mı düştün? Burada ne var? Buraya da bakalım. Buraya da bakalım. Ben buraya da bakmak istiyorum. Holy fuck. Holy shit. Ya kutsal bok mu olur ya? Çok saçma. Ne diyorsun be? İşim gücüm yok, bir de senin karnımı doyuracağım. Aç. Havlama lan bana. Cevap verme.
Ayıp ayıp. İnsan sahibine cevap verir mi hiç? Sen ne ara geldin lan buraya? Wee! Heh, tamam. Ya manyak, benimle niye geliyorsun ki? Gelme, otur bir yere. Nereye oturtabilirim seni? Otur oraya. Deli çıktı bu. Ben şunu... Bir dakika, bir dakika. İşimi riske atamam. Onun altı var değil mi? Heh, ananı avradını, köpek aşağı düştü. <laughs> Of, of, çok feciydi bu. Oy. <laughs> Daha fazla dayanamadı bana. Bu salağın salaklıklarına daha fazla dayanamayacağım. Ya! Öldü. Şimdi benim köpek bulmam lazım yeniden. Nasıl bulacağım? Hadi bakalım. Şimdi benim meşale yapmam gerek. Neyse ki meşale buradan yapılabiliyor. Yani evet. Yani evet. Şimdi benim gitmem gerek. Yani gerek. Şimdi bir dakika. Şuraya bir yol yapalım ilk önce, şu demirlerin olduğu yere. Uyandıktan sonra demirleri toplamaya geliriz. Bu köpekten ne düştü ya? Bu köpekten düşen şey ne? Aşağı inip bakmak istiyorum ama. Ha. Demire de yol yaptık. Şuradan demire yol yaptım da. Ha evet. Ya yürü, yürü git be. Sen de aşağı atla. Aşağı atla ya. Aa, öldü. Aşağı atlatayım derken öldürdüm hayvanı ya. O da intihar edeydi ya. Keşke koyun da intihar etseydi de kurtulsaydım. Sinirim bozuyor. Benim evim nerede? Hayır, burada değil. Burada. Bu tarafta. Ha, şurada. Evet. Yaşasın minimap. Minimap'in büyük versiyonu da var. Ben niye oradan bakmıyorsam. X'e basınca büyük hali de görünüyor yani. Whee! Yani bu kadar olay etmeye gerek yoktu. X'e basınca büyük halde görünüyor. Evet.
Şimdi 1.2'de bu arada bu kapı, zombi, mombi falan görünce aklıma geldi. 2.1'de şey de var ama 2.1 değil 1.2'de bu arada şey de var. Siz söyleyin adını. Zombiler falan kapıları kırabiliyor. Yani en azından o şeyde bir dakika lan, şunların bir tanesini yedeğe alayım da şimdi yine ölürüm ölürüm. Şu kılıcın bir tanesi yedekte dursun. Ne diyordum lan ben? Ha, zombiler yani o eğer Minecraft forumu takip ediyorsanız görmüşsünüzdür oradaki trailer'da. Zombiler kapıyı kırabiliyordu. Dedim çok da iyi oldu, çok da iyi güzel oldu. Yok aslında ilk tepkim o değildi. Ha, iyi bok yediniz diye ilk tepkim tabii ki. Yani niye öyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama zombiler niye kapıyı kırsın ki abi ya? Kırmasın. İnsan gibi gelsinler. Ne güzel eskiden kapıyı çalıyorlardı. Şimdi kapıyı kırıyorlar hayvanlar ya. Zombi olmuşsun da adam olamamışsın ya. Adamı öyle derler. Zombi olmuşsun da adam olamamışsın derler. Sen gidersen öyle kapıyı kırarsan ben de derim ha. Ya sen ne yapıyorsun ya? Ne düşüyorsun böyle? Ya siktir git. Lan! Heh, yeter be. O ne ya? Heh, iyi, buradan iki demir çıktı. Çok çıktı. Bir daha çıkmasın istemiyorum. Çok demir çıkıyor. İki demir. O iki demirle acaba neler yapacağım falan. Anladın mı? İki demirle ne yapabileceğim ki? Şimdi bana iki demirle yapılabileceklerin listesini çıkaran biri çıkar ha. Köpekten yün düştü sanırım. Ha, bir tane daha mağara. Ulan mağara üstüne mağara arkadaş ya. Benim de üstümde bir şey yok. Böyle ne bileyim bir demir zırh bilmem ne zart zurt yok. Böyle mağaralara gidiyorum. Ben ilk önce niye şeylerden toplamıyorum ki? Ham madde niye toplamıyorum ben? Tembel ya abi, ben işte bu yüzden harita marita, daha doğrusu böyle gelişmeli, geliştirmeli oyun falan oynayamıyorum ya. Üşeniyorum abi ya. Mesela hiç yani hayatımda uzun süreli bir online multiplayer falan oynamamışımdır. MMORPG falan.
Ya işte daha doğrusu ben öyle tür, bana ne lan türden ne bahsediyorsun, ben türden anlamam, oyun ismiyle gel diyen arkadaşlar için Knight Online'dır, işte Knight Online tarzı, işte World of Warcraft falan filan hiç oynayamamışımdır daha doğrusu. Ne bileyim pek sarmıyor beni öyle uzun süre uğraşayım da level atlayayım da level kasayım diyecektim ya. O kelimeyi de hiç sevmem ama ağız alışkanlığı insan söylüyor. Level kasayım. Hacı bu level kasıyor. Nasıl? Kasıyor abi ya bildiğin yani kasıyor, nasıl diyeyim sana. Kasıyor bu level. Başka bir levele geçeyim. Üf, lanet olsun, iğrenç bir espri. Duymadınız bunu. Hayır, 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 duyma lan. Allah'ım ya. Şimdi ben sıçrayacağım oraya. Heh. Bu level kasıyor falan. Tam iğrenç espri farkındayım da yani. Fazla da üstüme gelmeyin. Bu server kasıyor. Bu server lag yapıyor. Çok laglı falan. Hayatımda adam akıllı online oyun oynamışlığım yok. San Andreas Multiplayer dışında. Ki San Andreas Multiplayer da ne bileyim hoştu ya, eğlenceliydi ortam falan. Şimdi ne oldu bilmiyorum. Kim ne yapıyor, ne ediyor. Eski o müzik de geldi. Eski günlerden şimdi bir basarım türkü. Eski günlerden bahseden. Hey gidi. Hey. Neydi o eski oyunculuğu? Oyunlar evet. Nerede o eski oyuncular? Eskiden San Andreas multiplayer vardı. Müziğin sesini açayım mı? İster misiniz? Açayım tabii. Eskiden var ya eskiden. 45 iyidir. Eskiden San Andreas multiplayer klanları vardı. Müzik. Müzik niye durdun? Ya lanet olsun ya. Ben ne güzel şarkıya giriyordum. Müziğin sesini açtım. Şarkı gitti ya. Bunun intikamını senden alacağım. Kaçmaz. Aa, öldü. Tamam. Sizler de onun yanında gideceksiniz tabii. Şimdi benim sinirim bozuldu şu an. Şarkı tam böyle moda girmişken, böyle eskilerden bahsedecekken şarkı gitti. Bir dahaki şey artık, bir dahaki şarkıya girişti artık. Bu kadar şey topladım da koyun yününü falan, ne bok yiyeceğim bunlarla, herhangi bir fikrim de yok. Kemik lazım bana ya. Ben köpek istiyorum bir tane daha. Kemik kemik. Bunlar ne lan böyle? Ortaya kurulmuş. Hayır şunu biliyorum da. Böyle gittikçe de hava karardı. Yalnız buraya gittikçe buralarda bir yerlerde Enderman çıkmıştı hatırlarsanız. Ben buraya gitmeye korkuyorum o yüzden.
Enderman ne yapıyordu? Tecavüz mü ediyordu? Biz niye Enderman'den kaçıyorduk ki abi? Ben onu unuttum ya. Tecavüz mü ediyordu? Ne yapıyordu Enderman? Korkunç. O, tamam, ondan şeyiz de yani. Ondan hepimiz onda hepimiz hemfikiriz de yani. Ne yapıyordu? Tecavüz mü ediyordu? Unuttum lan ben. Biri söylesin bana, Enderman ne yapıyordu? Yorum atarak söyleyin. Öldürüyordu, evet. O, ya o basit de yani, ne yapıyordu? Böyle blokları falan yerinden alabilitesi vardı onun. Öyle bir şey hatırlıyorum. Onun dışında herhalde başka bir olay yok. Tabi tecavüz etme olayı gerçekse. Tecavüz ediyorsa saygı duyarım çünkü. Ya da kendiminkine en azından dişi bir karakter falan, dişi bir skin bulurum da, böyle kadın bir skin, ne bileyim, Alex dışında herhangi bir oyun karakterinin falan skinini bulurum da onu tecavüz etsin, en azından zevk alsın. Erkeğe yapmasın. Mesela Gordon Freeman'ın tecavüze uğramasını istemem ben. Gordon Freeman adam efsane benim gözümde. Adam epik. Adamın dibi ya o. Gordon Freeman'dan bahsediyoruz. Burada Gordon Freeman'dan bahsediyoruz. Köpek aşağı atlamış. Ben burada tek kaldım. Şarjım bitmesine ne kadar var? 14 dakika var. Ben evin içine geçeyim o zaman yine. Şöyle kapatayım kapımızı. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bu Minecraft saçmalığını Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Bunu biliyorsunuz artık. Zaten kaçıncı defa 270. video oldu. Hala söylüyorum. Ki yani artık o klasik lafım oldu benim. Zaten o çıkışla giriş aynı. Onlar değiştirmem artık imkansız yani. Vloglarda bile öyle diyorum bazen vlog çekerken. Her neyse, <laughs> izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Harita göndermek istiyorsanız Facebook'tan bana mesaj atabilirsiniz haritanızı. Her türlü oynarım. Eninde sonunda oynarım. Çünkü haftada bir videoda, Minecraft videosunda sizin haritanızı oynayacağım bundan sonra. O kesin. O yüzden bu arada yeni bir oyuna başlayacağım ancak hiç görülmüş bir şey değil. Daha yeni çıkmış bir oyun. Zamanında ben Facebook sayfasında paylaşmıştım videosunu ama pek ilgilenen olmamıştı. Şimdi bakalım oyunun tam işte versiyonu, sürümü çıkmışken, tamamıyla bedava bir oyunken sizlere göstereceğim oyunu. Let's Play şeklinde mi yaparım, walkthrough şeklinde mi yaparım? Walkthrough'suna gerek yok sanırım. Zaten bilinen bir oyunun tekrar yapılmış versiyonu da her neyse. Bunları zaten oyunu oynamaya başladığımda görürsünüz. İzlediğiniz için tekrar <coughs> pardon. İzlediğiniz için de teşekkürler tekrar. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki walkthrough'a kadar ya da videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.